Merhaba arkadaşlar. Fen bilimleri yalıtımlı ev proje ödevimize başlıyoruz.
Yalıtımlı ev. Malzemeler.
Malzemelerimiz karton,
Çıta.
yine karton. Bu tırtıklı kartondan geçti elimize. Bunu çatıda kullanacağız.
Fon kartonu. Yok, fon kartonu.
Yalıtım için böyle şiltenin kalınlarından bulduk. Bunu kullanacağız. Kullanmamız gerekirse fon kartonu, pencereler için tül, çıta, sıcak silikon
Fon kartonu. Baba çıtayı ben söylemiştim.
ve elektrik devresinden içine ışık yapacağız.
Elektrik devresi.
Cetvelimiz, kalemimiz, <clears throat> maket bıçağımız, makasımız, yine bir hızlı yapıştırıcımız. Böyle parça parça yaptıkça yaparken de videomuzu çekip sizlerle paylaşacağız. Evet, zeminimizi hazırladık. Böyle çıtalarla sağlamlaştırdık. Bu altta kalacak bu şekilde. Hem de taşırken falan daha kolay olacak ve evimiz sağlam bir temelin üzerine kurulmuş olacak. Ölçülerimiz uzunluğu 50, eni 30 santim. Arka tarafa evimizi yerleştireceğiz. Ön tarafına da bir bahçemizi yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, toparlanmaya başladı evimiz. Biraz şekillenmeye başladı. Bu şekilde sıcak silikon yardımıyla 25 santime 25 santim ebatlarından, burası 30 santime 25 santim, bu şekilde çıtaların olduğu yerlerden yapıştırdık. 3 tarafını kapattık. Köşeleri de sağlamlaştırmak için karton, aynı kartonu bir tarafını çizip kesip köşe bent gibi yaptık. Köşeleri iyice silikonla yapıştırdım. Bayağı sağlam oldu. Ortadan da bir çita attım bu şekilde. Burası da sağlam oldu. Önünü kapatmadım. Çatısını kapatmadım ki görün diye. Zemine biraz yaklaştırmayayım. Zemine de yalıtım yaptık. Zemine de yalıtım yaptık. Strafor, ince strafor. Çünkü zeminden de yalıtımlı olacakmış. Üzerine de
Fon kartonu.
Fon kartonuyla zemin yalıtım gözükmesin diye fon kartonu yapıştırdık. Bu şekilde.
Baba şunu söylemedim.
Söyledim işte sağlam olacak yine. Şöyle ön tarafını da bu şekilde çizdim. Kartonumuza kapımızı, pencerelerimizi Maket bıçağı yardımıyla buraları açtım. Bu şekilde. Bunu da buraya yapıştıracağım. Yapıştırmadan önce böyle siz bir görün diye videoya başlayalım dedim. Şimdi bir de buraya yapıştırdıktan sonra tekrardan devam edelim videomuza. Evet arkadaşlar, evimiz şekillenmeye başladı. Ön tarafında montajını yaptım. Böyle bir de şeffaf plastikler vardı elimde. Onlardan cam yaptım. Sonra bir de içine perde yapacağız. Bu şekilde yavaş yavaş şekillenmeye başladı evimiz. Bir taraftan da yalıtımını yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizin dış cephe yalıtımını bitirdik. Pencerelerimize şeffaf bir şeyle cam yaptık. İçeriden yapıştırdık. Kapımızı zaten direkt kendi kartonuyla kestik. Artı içine ışığımızı yerleştirdik. Şu şekilde ışığı buradan bir çıta bağladım buradan. Hem sağlam olsun. Bir çıta da buradan bağlayacağım. Buralar sağlam olsun. Buraya da lambamızı yerleştirdik. İç tarafa pil yatağı ve duyu yerleştirdik. Şuradan kapıyı açtığımız zaman ışığı yanıyor. Şöyle ön taraftan çekersen ışığı bir kapatır mısın? Bu şekilde bayağı belirgin oldu. Açalım. Şimdi çatısını kapatacağız. Yine bu şekilde parça parça videolar çekerek tek tek ne yaptık ne ettik sizlere anlatacağım. Yani bu lambada neydi lambanın şeyi?
Ampul.
Ampul ne yatağıydı?
Duy, yani onu taktığımız şeyin adı duy.
Pil, duy ve düğmesiyle beraber kabloyla buradan uzattık.
Anahtar.
Bu şekilde bağladık. Tam kapının ağzına hem pilleri rahat yerleştirebilmek için hem de hiç şey yapmadan rahatlıkla ışığı açıp kapatabilmek için kapının ağzına hemen yaptık. Devam ediyoruz. Arkadaşlar çatımızın üçgenini yaptık. Çevresini döndükten sonra tam kartonlarımızdan üçgen bir şekilde diklik açısında 15 santim yaptım. Şöyle geri kartonu kestim. Üzerinde değil, kartonu kestiğimde yalıtımı da öncesinde yapıştırdım. Ondan sonra montajını yaptım. Aynı şekilde arkasını da dediğim gibi bir çıta da buradan buraya tekrardan yaptım. Burada daha sağlam olsun diye. Bir de çatının ortasından yaptım ki bu sallanma olmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar çatıyı kapatmadan göstereyim dedim. Komple silikonu bastım buralara. Birer parça da kartonla. Çıtayı da çapraz yaptım. Tam açısı tuttu zaten. Şöyle örnek vereyim. Kartonlarını hazırladım.
Kartonlarını hazırladım. Bu şekilde önce bir sıra karton atacağım. Diğer bu tarafa da sonra bunun üzerine de yalıtım yapacağım. Ondan sonra da şöyle tırtıklı kartonumuz var. Bununla da tam bir çatı görüntüsüne ulaşacağız. Şimdi bunu yapıştırayım. Tekrardan devam edeyim. Çatımız kapandı. Ne dediğim gibi alttan bir sıra karton yerleştirdim sağlam olsun diye. Üzerine de yine yalıtımdan kaplama yaptım. Yani şu anda evimizin zeminde yalıtımlı, duvarları da yalıtımlı, çatısı da yalıtımlı.
Kapısı da.
Artık kapısının içine dahi yalıtım yaptık. Şimdi kaplama yapacağız. Çatıyı yapacağız. Yine böyle yavaş yavaş yaptıkça bir bir anlatarak sizlerle beraber bitireceğiz evi. Arkadaşlar dış cepheyi kapladım. Şöyle siyah falan kullandım. Şöyle çizgiler falan yaptım yanlarına, köşe bent gibi. Biraz dekoratif dursun diye. Şöyle birkaç tane aksesuar yaptım. Şimdi çatıyı kaplayacağım. Sonra çevre düzenlemesine geçeceğiz. Çatımızı da kapattık. Bayağı heybetli oldu. Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Böyle bir çit yaptım. Çatıda kullandığım kartonlardan böyle çitlerin arasına yapıştırdım. Bu şekilde. Altlardan şeritler şeklinde köşe bentlerle siyah şeritler gibi geçti. Camlarımız siyah, kapımız siyah. İçine küçük bir koltuk yaptım ama o çok belli olmuyor. Yeşil alan yaptım. Taş desenli bir kağıdımız vardı. Onu yapıştırdım. Ve orijinal taşlardan yapıştırdım. Bu şekilde arkadaşlar. Evimizin son hali. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizin için de bir fikir olmuştur inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.